Neyse bekleyeyim onları biraz da. Şöyle bir divril atabiliyor muyuz be? Vay, araba ters düştü. Neredesiniz gençler? Neredesiniz gençler? Neredesiniz? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni videomuz. Ara vermiştik. Biraz özlemişsinizdir. O 3 numaradaki arkadaş 28.895 puanla. İyi, bizim neredeyse 18.000 puan üstümüzde. Oktay M Türk bir arkadaşımız. Ama neden bayan ikonu almış onu bilmiyorum. Şu an dünya sıralamasında 117. sıradayız ve arkadaşlar sizlerin de desteğiyle yükselmeye devam ediyoruz inşallah. Asphalt 9'u dağıtamadık. Asphalt 9'u bir aksilik olmazsa yarın akşam, belki yetişirse bugün ikinci sezonu atacağım arkadaşlar. Haydi bakalım. Bismillah. Ver yanı oğlum. Ver yanı oğlum. Çetin, çok felaket oyuncular var. Dikkat edin. Çok fena, çok fena oyuncular var. Artık 100'den düşmek üzereyiz. Doğal olarak iyi yarışçılara denk geliyoruz artık. Oktay, nereye gidiyorsun kanka? Oktay geldim reis, geldim başkan. Geldim reis. Oktay gitti arkadaşlar. Vay vay vay, patates oldu. Oo, iki tanesi birden kaza yaptı. Dur bakalım şu soldaki bir gelsin, kimmiş bakayım bir soldaki. Vay, Ferrari. Ferrari, Ferrari gel bakalım. Aa, kaza yaptı. Ferrari. Ferrari, Ferrari. Tam dibimizde şu anda.
Of, gelişine mi alınır be kardeşim? Gelişine mi alınır? Bu nasıl bir şey? Gördünüz mü arkadaşlar? Uyanık. Neyse bekleyeyim onları biraz da. Şöyle bir divril atabiliyor muyuz be? Vay, araba ters düştü. Neredesiniz gençler? Neredesiniz gençler? Neredesiniz? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oktay ne yapıyorsun oğlum? Kol kola girmişsin. Geldim reis. Çat. Çat. Daha yetişemezler. Daha yetişemezler. Daha yetişemezler. Fena. Fer fena. Fer fena. Fer fena. Fer fena. Fer fena. Evet, son tur arkadaşlar. Son tur. Son tur. Son tur. Buradan daha yetişme şansları yok. İnşallah bir aksilik olmazsa. Buradan Oktay kardeşime sesleniyorum. İzlersen kardeşim kusura bakma. Yani yapacak bir şey yok biliyorsun. Herkes birinciliğe tırmanmaya çalışıyor. Oo, patates olduk, patates. Buradan al patates. Olan Oktay. Sana mektup yazıyordum, bizi mektup ettim be Oktay. Ben seninle sonra oynayacağım başkan. Hadi bakalım bu seferlik öyle olsun. Oktay bizi... Oktay <laughs> puanın da düşükmüş, iyi olmuş sana, ilaç gibi gelmiştir. Umarım zevk almışsınızdır arkadaşlar. Şimdi bizden ayrılmayın. İkinci online yarışımıza gidiyoruz aynı video içinde. Hadi bakalım. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu da online ikinci yarışımız. Oo, eski yarışçılar burada. 2 numaradaki Mikael'i daha önceki yarışlardan ve 3 numaradaki Mauricio'yu yarışlarımızdan, Raul'a yarışlarımızdan ve en alttaki Çihine Due. Bu Çihine Due var ya, ceza aldı bu oyunda. O çok yükseklerdeydi. Sanırım hile mi yaptı? Bir şey yaptı. Puanı çok yüksekteydi yani o 5. sıradaki arkadaşı. Asphalt büyük bir ihtimal onu puanını sıfırladı. Puanı çok yüksekti o çocuğu. Sıralamada biliyorum. Demek ki dümenciymiş yani. Seni gidi Çikita seni. Şöyle nitroyu hızlı hızlı dolduralım abi. Bağlantı da biraz kötü arkadaşlar. Malum pazar. Herkes İstanbul'da, internette. Sokağa çıkma yasağı da var. İdare edin artık. Sesi duyuyorsunuz zaten.
Şu Ferrari mi abi? Bakalım. Aa, kaçtı kurnaz. Kaçtı kurnaz. Beni ayıkıyorlar artık. Beni ayıkıyorlar. Marcelo neredesin başkan? Neredesin Marcelo? Neredesin reis? Bak. Bak. Gelişine. Raul'a geldim reis. Geldim. Bak dibime yapışmışlar. Beni çok severler. Beni çok severler. Tenhada sıkıştırmasınlar. Ve ilk turu bakın buradan Marcio'yu alıyorum. Aldım. Alamadık be. İlk tur birinci biz mi giriyoruz? Aynen. Aynen. İlk tur girdik birinci arkadaşlar. İlk tur birinci girdik. Bunlar lal oldular. Lal. Oba. Bu nasıl bir takla beriyiz? Allah, toparlayamadık arabayı. Patates olduk patates. Buradan kaybedersek yalan oluruz yalnız buradan. Buradan kaybedersek yalan oluruz yalan. Miguel burada evet. Bir numara nerede? Ha, iyi, fazla aramızda bir şey yok. Miguel geldim kanki. Tampon. Miguel'i attım yoldan. Şunu alıyor muyuz abi? Buradan kaybetmemem lazım. Biraz önce kaybettim. Uyanık var ya. Ravida mı? Ravila mı? Ravida mı artık? Geldim oğlum. Geldim. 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 Ulan be. Gördünüz mü? Gördünüz değil mi? Bir saniyesi olsa tampondan çakmıştım. Bu yarışı tekrar izleyin. Gerçekten müthiş bir yarıştı. Hatta iki kere izleyebilirsiniz bu yarışı. Şimdi iki tane ikinciliğimiz oldu. Umarım şimdi üçüncü yarışa gidiyoruz. Bizden ayrılmayın. Umarım orada birincilik alacağız inşallah. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Oo güzel. Güzel. Oo George. Hey George versene borç. Samuel de gelmiş.
O bu grup asfalt yanar başkan. Yanar yanar. Biz hala 117'deyiz. İki tane ikinci olduk. Yerimizi kolladık. Üçüncü yarış birinci olmam lazım. Antrenman da yapmıyorum. Görüyorsunuz sıralama neyse onu paylaşıyorum sizde. Umarım iyi ileri seviyelere bir yere çıkarız. Hadi bakalım. Nitromuzu dolduralım ki gazlarken sıkıntı yaşamayalım. Başkan Samuel'i alıyorum. Samuel'i aldım. Evet. Evet. Geldim. Geldim gençler. Vay George. Hey George, versene borç. Patates oldu George. Bak kaçıyorlar, bak beni ayıkıyorlar. Hepsi ayıkır beni, hepsi. Bak. Bak hepsi ayıkır beni, bak bak. Geldim oğlum, geldim. Nereye gidiyorsunuz? He? Geldim. Çat. Çat. Samuel'i de alıyorum. Ulan aldım be. Samuel'i de aldım be. Gördünüz mü arkadaşlar? Bilmiyorum yani. Biraz önce iki tane birincilik gerçekten benim gururuma dokundu yani. Sizler beni böyle görmemiştiniz. Olsun. İlk tur birinci miyiz? Oo, çok güzel bir hareket yaptı. Beni çok güzel düşürdü ama ilk girdim. Girdim. Çok güzel bir hareket kurnaz. O çocuk kim? Onun ismini not alın. İleride lazım olacak bize. Dön bakalım oğlum. Adamsın. Ulan toparlayamadım be. Toparlayamadım. Hiç zaman kaybetmememiz lazım. Yoksa yalan oluruz. Bu yarışı vermemem lazım. Bu yarışı vermemem lazım. Bu yarışı vermemem lazım. George'a bak. Vay vay kerkenes. Bak George'a var ya. Çok enteresan bir hareket yapacağım bak. Bir aksilik olmazsa. Bir aksilik olmazsa. George tam birinciyim derken onu patates edeceğim başkan. Bak tam birinciyim derken George'un aklını alıyorum. İnşallah bir aksilik olmazsa.
Vay be. Patates olduk be. İşte böyle az. Vay be. Rezil, rezil, rezil. Bu nasıl bir yarış? Dördüncü oldum arkadaşlar. Neden oldum? Çünkü bayağıdır bu oyunu oynamıyoruz. Olsun. Umarım zevk almışsınızdır. Hep birinci olacağız diye bir şey yok. İkinci olabiliriz, üçüncü olabiliriz, dördüncü olabiliriz. Önemli olan bu videoların emek karşılığı sizlere yetişmesi. Umarım zevk almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamlar.